Değerli dostlar, iyi akşamlar. Hepinizi Ankara'dan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün bir başlığımız var. Başlığımız aslında bugünlerdeki bütün hallerimizi de ifade eden bir şey. Daha doğrusu halsizliğimizi de ifade eden bir şey. Evet, konu başlığımız Pir Sultan Abdal Hızır Paşa sofrasına neden oturmadı? Yani hak, hukuk, adalet, itiraz, muhalefet, insan olma gibi birçok unsuru içinde barındıran bir başlık. Evet, Pir Sultan Abdal Hızır Paşa sofrasına neden oturmadı? Aslında insanların yaşadığı zamanda politik duruşlarını da ifade eden, ahlaki estetik duruşlarını da ifade eden ya da ona yolama yapan bir rivayet, bir söylence ya da tarihsel bir olay üzerinden bugünkü muhabbeti sürdürmek istiyorum ya da muhabbeti açmak istiyorum sevgili canlar. Şimdi Aleviler açısından bildik, yani çoğumuzun bildiği bir söylencedir Pir Sultan Abdal'ın Hızır Paşa ile ilişkisi ve bunun sonuçları. Yani esas olarak şöyle bir şeydir, bilmeyenler için, yani Alevi olmayanlar için ya da bilmeyenler için tekrar edeceğim zaten söylenceyi. Ama bu söylencede Pir Sultan Abdal iyi ile, yani Pir Sultan Abdal ve Hızır Paşa karanlık ile aydınlığın, iyi ile kötünün, zalim ile mazlumun, haklı ile haksızın iki temsilcisi olarak söylencenin içinde yer alıyor. Aslına bakarsanız biraz şöyle, yani Pir Sultan Abdal Hızır Paşa var olduğu için var değil ama Hızır Paşa Pir Sultan Abdal olduğu için var. Ama tersini de söylemek mümkün. Hızır Paşa'nın olduğu yerde mutlaka bir Pir Sultan Abdal da var.
Anlatımız Sivas'a, Yıldızeli'ne, Banaz'a, yani Pir Sultan Abdal Alevi toplumunun büyük ozanlarından, Türkçenin de büyük ozanlarından, günümüzden 500 yıl önce yaşamış bir ozan, bir hak aşığı, aynı zamanda da bir muhalif, bir hak hukuk arayıcısı bir şahsiyet karşımızda. Yalnızca bir ozan değil, sazını da, dizelerini de, sözlerini de muhalefet için, hak, hukuk, adalet için kullanan bir kişilik. Yani deyişleri kadar ömrünü ortaya koyduğu duruşu da onu pratik, hani şeyin, yaşam biçiminin, düşüncenin nasıl pratiğe uygulandığı ve ondan ayrılamayacağını anlattığı açısından da bizim için çok değerli bir yerde duruyor Pir Sultan Abdal. Sevgili canlar, Pir Sultan Abdal işte dediğim gibi Sivas Yıldızeli Banaz köyünde yaşamış. Yani 1500'lü yılların ortalarında yaşamış. Efsane bir şahsiyet gibi düşünülürken bir takım tarihsel belgeler, Osmanlı tarih defterleri Pir Sultan Abdal'ın gerçek bir tarihsel kişilik olduğunu ortaya koydu. Biz Pir Sultan Abdal adının bir aşık adı, işte aşıklara gözlerinin açılması için üstadlarınca açıldığı zaman üstadlarınca verilen bir mahlas olduğunu falan düşünüyorduk ve böylece de yazıyorduk. Birçok araştırmacı da yani 50 yıldır böyle yazıyordu ama gördük ki Pir Sultan Abdal gerçek bir ad, yani normal bir insan adı. Yani mahlasları da var ama yani adı Pir Sultan, gerisi mahlas diyebiliriz. Şimdi ben bugün burada Pir Sultan Abdal, uzun uzun Pir Sultan Abdal anlatmayacağım. Anlatmak istediğim Pir Sultan Abdal, Pir Sultan Abdal'ın yaşamının belli bir anında ya da sonuca giderken ömrünün sonuna doğru ortaya çıkan yaşadığı, yüzleştiği ve bize çok büyük tarihsel bir miras bırakan bir duruşla ilgili Pir Sultan Abdal'ın Hızır Paşa'nın sofrasına neden oturmadığıyla ilgili sevgili canlar. Şimdi çok hızlıca şöyle anlatayım. Pir Sultan Abdal'ın Sivas Yıldızeli Banaz köyünde bir dergahı var. Bu dergahında işte öğrenciler yetiştiriyor, insanları eğitiyor, gönül gözlerini açıyor, hak, hukuk, adalet anlamında onlara bilinç veriyor. Bir okul, bir dergah burası. Birlikte üretiyorlar, birlikte tüketiyorlar, birlikte düşünce de üretiyorlar. Yalnız buğday üretmiyorlar, yalnız arpa üretmiyorlar, düşünce de üretiyorlar, fikir de üretiyorlar ve bu düşünceleri eyleme de geçiriyorlar. Pir Sultan Abdal aynı zamanda yaşamını eylemine yani hasretmiş ve o anlamda da yaşamını mücadelesinde yaşamını esirgememiş bir aşık, bir hak aşığı olarak karşımıza çıkıyor. Yani pratiği, eylemi onun yaşamının sonunu getirmiş ama o da bu yaşamı belki de dar ağacına gitmek için bir anlamda yaşamış. Söylencenin anlattığı ya da bize deyişlerin anlattığı bu. Sevgili canlar, şimdi Pir Sultan Abdal'ın dergahına işte yakın köylerden bir çocuk geliyor, bir genç geliyor. Yani bunun adı Hızır. Hızır adlı bir çocuk geliyor ve dergahta Pir Sultan Abdal'ın diğer yoldaşları, canları gibi dergaha kabul ediliyor. Dergahta hizmet görüyor, çalışıyor, çabalıyor. Bir süre sonra ne oluyorsa Hızır Pir Sultan Abdal'a İstanbul'a gitmek istediğini, yani 1500 yılların ortalarındayız, Kanuni'nin, Osmanlı Padişahı Kanuni'nin iktidar yılları, İstanbul'a gitmek istediğini ve İstanbul'da medreseye gitmek istediğini, artık buradaki eğitiminin kendisine yettiğini, medreseye gitmek istediğini, o medreseyi bitirip yani devlet katında önemli bir şahsiyet, bir görev almak istediğini ve ondan sonra da gelip yani dergahın öğretisi doğrultusunda topluma hizmet etmek istediğini söylüyor ve bu anlamda da Pir Sultan Abdal'dan icazet istiyor. Olur istiyor. Pir Sultan Abdal ona çok önemli bir laf söylüyor. Diyor ki bozuk düzende sağlam çark olmaz. Bakın, bozuk düzende sağlam çark olmaz diyor. Sen gidersin buradan İstanbul'da medresede, mektepte, medresede okursun. Düzenin, sistemin anlayışlarıyla yetişirsin. Dönüp gelip bizlere, kendi halkına zulmedersin. Osmanlı'nın bir neferi olarak, Osmanlı'nın bir memuru, Osmanlı'nın bir görevlisi olarak diyor. Tabii buna Hızır çok üzülüyor, çok kendi kendine ağlıyorsunuz diyor. Pirim diyor, hiç öyle şey olur mu? Bu kadar ekmeğini yedim, bu kadar bilginden nemalandım, bu kadar beni eğittin, bu hale getirdin, beni olgunlaştırdın. Böyle yani ben diyor öyle gider de gelir bir zalim olabilir miyim diyor. Hiç öyle bir şey olur mu diyor. Pir Sultan Abdal diyor ki umarım olmazsın ama diyor böyle bozuk düzende sağlam çark olmaz diyor. Anlatıya göre Hızır gidiyor, mektep, medrese İstanbul'da eğitimini tamamlıyor. Sivas'a vali olarak, paşa rütbesinde vali olarak atanıyor. Anlatı böyle ya. Şimdi Pir Sultan Abdal Banaz'da, Sivas Banaz'a 45 kilometre uzaklıkta bir Alevi köyü ve işte oturuyor Hızır Paşa, icraatlara başlıyor. Tabii ki bir önceki paşanın icraatlarını olduğu gibi devam ettiriyor. Yani zulüm, zorbalık, insanların hak hukukunun gaspı ve bir anlamda da ne derler, kendi kesesini doldurma. Ne öğrendiyse bir öncekinden aynısını kendisi de gerçekleştiriyor. Yani Pir Sultan Abdal'ın söylediği lafların ya da Pir Sultan'dan aldığı eğitimin herhangi bir anlamı da bir değeri de söz konusu olmuyor. Şimdi burada diyor ki bana sen işte gidip gelip yani bir şey olamazsın sen. Yani halka yararlı bir şey olamazsın diyordu pirim diyor. Çağırtayım şu pirimi de gelsin diyor. Bak nasıl da paşa olmuş, nasıl da vali olmuş kendi diyor talibi diyor. Bunun üzerine askerleri görevlendiriyor, asesler gidiyorlar Pir Sultan Abdal'ın köyü Banaz'a ve Pir Sultan Abdal'a tebliğ ediyorlar. Diyorlar ki sizin bir öğrenciniz, talibiniz Sivas'a vali oldu. Sizi de diyorlar hükümet konağına, sarayına buyur ediyor diyorlar. Pir Sultan Abdal tabii buna biraz içerliyor. Yani asesler gelmişler ve onu ne yapmışlar böyle bir suçlu gibi paşanın konağına götürmek için falan. Neyse yani Pir Sultan Abdal heybesini alıyor. Heybesine yolda yemek için bir miktar ekmek koyuyor. Bir baş soğan koyuyor ve heybesinin gözüne o azığı koyduktan sonra yola düşüyorlar. Asesler önde, Pir Sultan Abdal arkada. Hızır Paşa'nın sarayına geliyorlar. Hızır Paşa Pir Sultan'ı karşılıyor. İşte pirim, iyi ki de geldin. Bak işte öğrencin büyük adam oldu, vezir oldu, paşa oldu, vali oldu. Sen diyordun ki bir şey olamazsın, görüyorsun vali oldun falan. Pir Sultan Abdal gördükleri karşısında aynı, yani bir önceki valinin icraatları ve kendisine yaptığı nezaketsizlik karşısında sessizce dinliyor. Bunun üzerine Vali Hızır Paşa bir sofra serdiriyor. Pirim uzaktan gelmişindir, acıkmışındır. Ben diyor sana bir sofra sereyim ve işte oturalım birlikte öğrencinin, talibinin kazançlarından birlikte yiyelim diyor.
Ve bir sofra donatıyor Hızır Paşa, donattırıyor. Üzerinde kuşun sütü dahi var. Öyle bir sofra. Pir Sultan Abdal diyor ki efendim diyor, hadi buyurun sofraya birlikte yiyelim. Pir Sultan Abdal bütün o sofranın nasıl kurulduğunu, onun halka nasıl zulmettiğini duymuş zaten. Yani o askerleri, asesleri gönderip kendisini aldırtmadan onun ünü, onun zalimliği Banaz'a kadar gelmiş Sivas'ın dört bir tarafından. Yani çıkan feryatlar. Şimdi Pir Sultan Abdal bir şöyle sofraya bakıyor, bir de Hızır'a bakıyor. Hızır diyor, ben bu sofraya oturamam diyor. Bu sofra diyor, bu sofra diyor, kanla, gözyaşıyla, halkın ahıyla oluşturulmuş bir sofradır diyor. Değil ben bu sofradan diyor, benim köpeklerim dahi yemezler diyor. Evet, günümüzde bu Hızır Paşa sofraları ve o Hızır Paşa sofralarına böyle oturmak için bin bir böyle taklalar atarak giden insanları biliyoruz değil mi? Bizim zaten derdimiz de biraz onlara gönderme olsun bir anlamda da. Hızır tabii bunun üzerine çok bozuluyor, çok rahatsız oluyor. Pirim diyor, neden böyle konuşuyorsun? Yapma etme diyor. Bak işte ben senin kulunum, öğrencinim. Pir Sultan diyor ki bak Hızır, şimdi diyor ben köpeklerimi çağıracağım. Senin de bildiğin köpeklerimi, o köpekler gelecekler. Bu bakalım sofrana karşı nasıl davranacaklar diyor. Ben sana diyorum ki diyor, benim köpeklerim dahi yemezler. Ve Pir Sultan Abdal çıkıyor hükümet konağının önüne, köpeklerini çağırıyor. Birisinin adını Kara Kadı koymuş, birisinin adını Ala Kadı koymuş. Kadıların hak, hukuk tanımazlığı için, yani tanımazlığına karşı köpeklerine böyle bir ad vermiş. Köpekler Banaz'da 45 kilometre öbür tarafta, anlatı bu ya, Hızır Paşa'nın şeyinden seslenen, hükümet konağından seslenen Pir Sultan Abdal'ın sesini duyuyorlar ve koşa koşa geliyorlar. Pir Sultan Abdal onlar gelmeden diyor ki, bak diyor Hızır, bu senin sofranın yanına ben de köyden gelirken, Banaz'dan gelirken şu heybemdeki ekmeklerden, azığımdan diyor bir sofraya kurayım diyor. Bunun yanına bakalım diyor köpekler ne yapacaklar. Tamam mı? Köpekler koşarak geliyorlar işte saraya diyelim, konağa diyelim ve iki köpek de kara kadıyla alakadı o üzerinde kuşun sütün eksik olmadığı sofrayı şöyle bir kokladıktan sonra geliyor ve Pir Sultan'ın Banaz'dan gelirken Getirdiği azıktan oluşan o sofradaki ekmeklerden yemeye başlıyorlar. Ve Hızır Paşa çok şaşırıyor. Pir Sultan diyor ki şaşırma Hızır, ben sana dememiş miydim? Değil ben, bizim köpeklerimiz dahi haram lokma yemezler. Çünkü diyor bu sofra kanla, gözyaşıyla, halkın emeğini gasp ederek, halkın ahıyla, feryatlarıyla onların ürettiklerine senin el koymanla oluşturulmuş bir haram sofradır. Bu sofradan diyor görüyorsun köpeklerim dahi yemezler diyor. Ve köpekler yemiyor zaten. Sevgili canlar, bugün o haram lokmalarıyla o iktidar çevrelerinin oluşturduğu sofralara koşan, değil mi? Adlarının yanında bilmem neler yazan olmadık türden yüzlerce insan var. Yani Pir Sultan'ın köpekleri kadar olamayan insanlar var. Şimdi bir soruyla muhabbeti toparlayayım sevgili arkadaşlar. Pir Sultan Abdal hükümet konağına vardığı zaman ve orada Hızır Paşa o sofrayı ona serdiği zaman ve arkasından buyur pirim birlikte bu sofradan nemalanalım, bu sofradan birlikte yiyelim dediği zaman Hızır Paşa'nın o çağrısına uyarak Pir Sultan Abdal da o sofraya otursaydı ne olurdu? Sorun bu. Ne olurdu? Pir Sultan Abdal o haram lokmayla oluşturulan sofraya otursaydı ne olurdu? Biliyorsunuz Pir Sultan Abdal bu anlatının sonunda dar ağacına gidecek ve dar ağacında hayatı son bulacak. Evet, Pir Sultan Abdal o sofraya otursaydı ne olurdu? Cevabı çok basit. Belki Pir Sultan Abdal hayatını kurtarırdı. Belki Pir Sultan Abdal karnını doyururdu. Değil mi? O haram lokmaya ortak olarak. Ama ne olurdu biliyor musunuz sevgili canlar, değerli dostlar? Eğer Pir Sultan Abdal o sofraya otursaydı insanlık ölürdü. İnsanlık ölürdü, insanlık ölürdü. Ne demek bu? Bu çok basit. Bu şu demek. Herkesin zalimin önünde, zulüm yapanın önünde, haram yiyenin önünde eğildiği, secde ettiği bir dünyada insanlık ölmüş demektir.
Öyle değil mi? İtiraz etmediği, zulmü onayladığı, zulme sessiz kaldığı, onun bir parçası olduğu bütün insanların olduğu bir dünyada bütün insanlar, insanlık ölmüştür. İnsanlık. Pir Sultan ayağa kalkarak, itiraz ederek haram lokmadan oluşan o sofraya oturmayarak ne yapıyor? İnsanlığın varlığına, insanlığın yaşayacağına, insanlığın bütün zulüm zorbalığa rağmen mücadelesini sürdürebileceğine, var olabileceğine bir simge olarak karşımıza çıkıyor. Evet, o tavırı sonrası Pir Sultan Abdal darağacına gitti. Ama bugün onlarca, yüzlerce Pir Sultan Abdal yaşıyor ve binlerce, yüz binlerce insan ise o zalim Hızır Paşa'yı lanetliyor. Öyle değil mi? İnsanlık için ayağa kalkmak lazım. Çünkü insan, sevgili canlar, ayağa kalkarak insan oldu. Yani secde etme, zulmün önünde eğilme. Hepinize iyi akşamlar, sevgiler. Pardon. <laughs>